Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, YouTube'da e, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl e, siz söyleyeyim. Nasıl şey yapılır şöyle göstereyim. Nasıl arkadaşlar, bekleyin. Şurada görüyor musunuz? Ee, işte nasıl ekran e, YouTube'da video atıyoruz ya. İşte orada e, nasıl bunun e, şey fotoğrafını, kapak fotoğrafını yaparız arkadaşlar. Onu göstereceğim. Çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Videonuza aşırı kolayca kapak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ben şimdi hemen size göstereceğim. Mesela örnek olarak kaç tane yaptım? Bir tane şöyle yaptım. Bir tane de şöyle yaptım. Şimdi geçelim. Arkadaşlar. Şimdi bunun için arkadaşlar ilk önce Y T Studio'nuzun olması gerekiyor. Y T Studio. Y T Studio'yu tıklıyoruz. Ee, siz şimdi diyeceksiniz ki e, kaç gelir aldığımı e, merak edenler var arkadaşlar. Gelir almıyorum arkadaşlar, yani para almıyorum. Parayı e, şey bin beş yüz aboneye gelince e, artık para alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada izlenme süresi saat yüz kırk iki virgül altıymış. Görüntüleme sayısı arkadaşlar yirmi altı virgül yedi bin arkadaşlar. yirmi altı virgül yedi bin. Abone sayısındaki değişim bugün yetmiş sekiz abone olmuşsunuz. Gerçekten sizi alkışlıyorum. Yani doksan dört aboneyiz gördüğünüz gibi. Şuradan da görürsünüz. doksan dört aboneyiz. Bu demek oluyor ki şunu şuradan bakın bakın neler yapıyorum. Gördünüz mü, sihirbazım ben. Bakın böyle yapabiliyorum. Sonra buradan bir tane daha çekiyorum, böyle yapıyorum. Gördün mü? Neyse arkadaşlar, uğraşmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya yapamıyorum şu işi ya. Allah'ım yarabbim, alışamadım YouTuber'la. İlk arkadaşlar burada e, ilk attığım video var. İlk attığım video şu. İlk attığım video e, şurada gördüğünüz video. Bunu ilk bu ilk attığım video. E, bekleyin.
Allah. Heh, görüntüleme yirmi sekiz virgül dört bin dört bin, e, izlenme süresi saat yüz kırk sekiz, abone sayısı yetmiş yedi. Bu video bak. Bu videoyu izlemişsiniz ya. Bu videoyu izleyenlerin altmış buçuğu abone olmuş. altmış buçuk. altmış buçuğu abone olmuş yani. Siz nasıl bir şeysiniz ya? <laughs> Nasıl bir şeysiniz Allah. Gerçek zamanda filan filan. Arkadaşlar şimdi konumuza geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, ilk önce edit uygulamanızın olması gerekiyor. Edit derken bakın şu. InShot yükleyin. Ben size arkadaşlar ben size ücretsiz bir şekilde InShot yükleyin diyor. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Play Store'ya geliyorsunuz. Şuraya şöyle InShot yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Zaten yüklü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Uygulamayı göstereyim. Şimdi siz hani fotoğraf ya. Bakın mesela ben buradan bunu düzenledim. Gördüğünüz gibi şöyle yapabiliyorum. Ama siz böyle yapın. E, çünkü böyle yapar. İşte o yüzden InShot yükleyin diyorum. Anlatabiliyor muyum? Neden InShot yükle dediğini, dediğimi anlatacağım arkadaşlar. Neden? Hatta şimdi anlatayım. Şöyle e, yakınlaştırmanız gerekiyor. Neden? Neden derseniz de arkadaşlar çünkü e, YouTube Studio'da e, böyle aşırı yaklaştırıyor. Onu da böyle genişletemiyorsunuz YouTube Studio'da. O yüzden yazdığınız şeyler gözükmez. Şimdi ben bir şimdi bir tane e, bekleyin. Şey yapayım. Şimdi bir tane video çekeyim. E, ay video çekeyim diyorum. Video seçeyim. Ee, ne olabilir? Hangisi olsa ya? Bakın hiçbirinde kapak fotoğrafı yok. Gördüğünüz gibi em, Demir Adam. Tamam, Demir Adam. Şöyle şuradan <clears throat> Demir Adam fotoğrafı. Hı. <clears throat> Hmm, heh. Ee, en güzeli, en güzeli nerede? Heh, burada. Çekelim şuradan. <clears throat> Şöyle hemen. Allah. Ha, çektim. Yok dur. Oldu mu? Ha, bak bu çok güzel. Şimdi buradan çıkıyoruz abim. Çıkıyor, çık abim. Giriyoruz buraya abim. Gir. Şuraya tıkla abim. Gördüğün gibi. Şimdi şu şekilde. Heh, bitti. Demir adam yazalım üstüne. Bak şunu katalım. Bir de şu şekilde bak. Şöyle de yapabiliyor. Şimdi e, şu şekilde bekleyin ha. Şu şekilde baksın. Tamam. E, şu şekilde olur. Şimdi şuradan yazıyoruz. Demir adam e, Demir adam filmi. Büyük harflerle bekleyin. Nerede? Ee, nerede ya? Ha. Şurada. Sakın kaçırma. Ha. Tamam. Aynen. Şöyle. Tamam. Siz şimdi şöyle yapın. Allah. Heh, tamam. Şunu şöyle. Demir Adam filmi. Sakın kaçırma. Tamam durun. Şu şekilde tam ortalama katırsam. Ha tamam. Çok güzel. Arkadaşlar şu reklamları hiç sevmiyorum ya. Evet arkadaşlar. Fotoğrafım yüklendi. Hemen şöyle çıkalım. Şimdi asıl Yeti Studio'ya geldik. Şimdi şurada e, videolar kısmı var. Gördünüz mü? Şu şekilde göstereyim. Videolar kısmına tıklıyoruz. Tıkla. Tıkla abicim. Tıkla abicim. Tıkla. Korkma ya. Elini korkak alıştırma. Biz hangi film demiştik? En nerede bu? Heh, burada.
Bakın şimdi. Burada e, arkadaşlar YouTube işareti var. Paylaş işareti var. Hemen yanında arkadaşlar şu var. Bakın şu. Kalem işareti. Ona tıklayın abicim. Evet şimdi. Ee, bir tane daha kalem işareti var. Ona da tıkla. Şimdi arkadaşlar ee, bekleyin. Heh, şuraya geliyoruz. Şöyle şekilde. Biz bunu e, bakın şu şekilde bak, o yüzden e, heh, tam oldu arkadaşlar. Şimdi heh. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Kaydete tıklıyorum. Tamam. Şimdi hı. Hazır mısınız? Normal YouTube'a gidiyorum. Buraya tıklıyorum abicim. Buraya tıklıyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Videoma bakıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Gördünüz mü? Aa, görüyorsunuz. Kör değilsiniz herhalde. Bak. Ah, bak burada ya. Bu kadar kolay bir şey. Yani adamlar bazıları geliyor. Bu kadar kolay şeyin en zor kısmını anlatıyor. En zor. Arkadaşlar en zor kısmını anlatıyor. Yani. Bir tane e, YouTube Studio'nun e, nasıl söylesem şeyi var arkadaşlar. Siz söyleyin. Ha, sahtesi var arkadaşlar Play Store'de. Onu işte arkadaşlar ondan en en zor yolunu yapıyorlar ama oluyordu ama en kolay yolu bu. Bakın şimdi ses kısık değil mi? Ha. Bakın izleyin. Bakın gördünüz mü? Böyle arkadaşlar ama bakın gördünüz. Like atalım. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazıyor üstünde Demir Adam filmi, sakın kaçırma. Benden bu kadar. Arkadaşlar çok uğraştım bulmak için. Bir like'ınızı abonenizi alırım yani. Ee, şey siz söyleyeyim. Şey arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.